Tip de değil. Değişmiş. Ki? Bakayım. Ay bunu çok kısa ya. Ben sesimi değiştirmişim. Hangisini giysem ya? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Üf. Hmm, hangisini giysem acaba? Zaten bugün arkadaşlarım benimle bir yere gidecek. Şunu giyeyim bari. Zaten hava çok sıcak. Şapka almayacağım yoksa daha sıcak olur. Bence bunu bırakayım. Hı. Şimdi okula gitsem böyle yine masal çekilir. Ay. Sesime ne oldu böyle? Hı. Çağırayım. Merhaba. Merhaba Arman, birazcık sesin değişmiş. Ben yoksa hastayım galiba. Hastaysan geliriz. Yok yok, ben giderim hastaneye. Allah. Tamam kapat. Peki okula gelecek misin? Yok gelmem. Ama benimle kantinle görüşecektin. Özür dilerim de şimdi olmaz. Yarın olur. Tamam. Oldum ya. Ben hocama gidip sorayım. Eve gittiği zaman. Hadi. Hadi hadi, çok acele var, yoksa daha sesim acır. Hani şey olur. Hı. Buna şöyle otursun.
Hangisi hocaydı ya? Şu muydu? Evet. Ee, kusura bakmayın. Hani hastaydın? Hani gelecektin? Ya. Ne oldu? Ne oldu? Ben hastaneye gideceğim de sesim biraz yüksek. Tamam tamam. Yarın gelirsin. İnşallah. Hı hı. Yoksa e, zaten arkadaşlarım gelecekti ya. Her neyse, gelir. Birazcık sesimi değiştireyim şöyle. Ay oldu. Bakayım oldu mu? Yok olmamış yine. Aa, uyku kıyafetimi demek orada. Burada unutmuşum ben. Hmm. Sesim çok hastayım. Arkadaşlar kusura bakmayın, birazcık sesim. Sesim değişmiş. Sana neresi olursun ya? Şurası olabilir. Ama çok kötü burası ya. Ay şuralarda bir güzelce sildim. Söyleyeyim neden böyle sesim. Şöyle ay güzelce sildim. Öyle sesimi birazcık mutlu yapıyorum o yüzden. Ay her yeri çok güzel süpürdüm. Hazır mısın tavşan? Ay yerim seni bay abucuk bubucuk. Ay. Mua. Biri geliyor. Galiba Arman'dır. Arman. Aa, neden hastaneye? Ya birazcık sesim değişmiş. Görüyorum. Hadi gel ben sana bir tane ilaç, ilaç vereyim. Ay, köpek maması. Maması. Bir dakika süpüreyim. Hazır mısın?
O senin, o kim? Benim, benim hayvanım. Bunu şöyle alalım. Ay çok büyük. Büyük de ay. Tamam. Bunu ye şimdi. Çok güzel sesin olur. Olmaz ya. Hadi ye. Ay çok kötü kokuyor. Of. Ay. Çünkü onun içerisinde su var. Su ve o karıştırırsan iyileşirsin. Bu ne? Şimdi bunu birazcık şöyle ısır. Normal ısır. Bu neydi ya? Aa, tövbe estağfurullah, ne oluyor? Yapma. Bir dakika, sen kim yaptı bu? Allah Allah. Şimdi sen burada kal yani, dışarıda bir şey olmaz. Ama telefonum. Aa, benim telefonumu kullanabilirsin zaten. Aynı, aynı senin gibi. Bu ne telefonum? Bakayım. Aa, evet, oyunda varmış. Brawl Stars'ta varmış. Toca Life'da varmış. Evet. Hı. Niye herkes dışarıdan geliyor? Baksana. Evet. Bak çocuklar da geliyor. Evet. Ne oluyor? Ben bilmiyorum. Tövbe tövbe. Bak arkadaşlarım da geliyor. Evet. Ne olduğunu sen biliyor musun? Yok, ben bilmem. Bir tane hoca buluyorum çocuklara. Tanış olsun. Niye herkes şaşırarak geliyor? Bilmiyorum ben. Tamam. Aa! Niye bağırarak geliyor?
Ne oldu? Estağfurullah. Ben onunla görüşmek istiyorum. Neden? Bak kankan geldi. Ya olmaz ya, zaten burada kantin yok. İyi tamam. Oturun. Ben şuraya oturayım ya. Hoppa. Kanka beni bekle. Ama ne yapayım, çok acelem vardı. Oyuncağım. Oyuncak vakti yok. Hayvanlar. Uyku yeri de olması gerekiyor. Siyahı da alalım. Kedi sen de gel. Ya yarasa ne yapacak? E, yazık ama. Tamam yazık olsun da. Hadi gelin çabuk çabuk çabuk. Oyuncağım iyi misin? Oh oh şükürler olsun. Ah, bütün hayvanlar burada. Evet çünkü o da güvenli olsun. Bakayım burada bir şey var mı? Yokmuş. Kapat şurayı, kapat kapat. Akşam şimdi olacak ya, o gelecek. Kim gelecek? Haberlerde çıktı. <gasps> Oh. Onun ismini bulamadım arkadaşlar. Bence Luna olsun ya. Luna olabilir. Luna mı? Evet. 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 Ne? O da hayır, nasıl gelir buraya? Yani herkesi herkesi öldürdü öldürdü kişiyi. Şimdi sadece o kaldı. Hmm. Ya. Ay çok korktum. Ay diğerleri de unuttum. Ay, iyi ki geldiniz. Luna kim olacak tabii ki de. Sen. Gel bakayım. Orada olsun. Herkesi öldürdüm. Ha ha ha. Bu çiçek de çok kötü kokuyor. Buldum. Hayır. Buldum seni.
Başka biri var mı acaba? Hmm, hmm. Şimdi burada oh, burada biri varmış. Şimdi. Arkadaşlar yataktan düşüyorum. Aa. Şaka şaka. Korkmayın. Ben buradayım. Kim var orada? İçeri açın. Tş, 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 tş. Hayır, yazı gerçekten. Tş, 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 tş. Çocukların yok. Şu- Geliyor, geliyor, geliyor. Hayır, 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 hayır. Herkes arkada olsun yoksa çok güvenli de olur. Doğru söylüyor. Gelin. Sen niye yakın olacaksın? Ah sormayın. Gelin. Gelin. Sen de gel. Gel bakayım. Gel. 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 Ne yapacaksın? Ah. He he he. Armağan'ın telefonunu kırdım. Samsung'u. Kapıyı da açık bırakmış. <laughs> Ha. Zaten biz, biz burada güvenliyiz. Ne oldu? Ha? Ne? Siz kapıyı açın. Açtım. Açtım. Ne oldu mal? Demek öyle. He. Ha. Maskesi gitti. Burada sen ne işin var? Korkuluk yapmak. Korkuluk yapmak işte. Bu sesin ne? Aa, iyileştin. Yuppi. İyileşirse ben de yakında umarım iyileşirim. Bye bye. Ha. Üzülme ya. Gel çiçeği. Çünkü çiçeği sen basmışsın ayağına. Ay ya yazık. Tamam tamam tamam. Tamam. Hadi. Ay sonunda. Hihi. Hı? Sen de mi yaptın? Evet. Hadi yap. Sen, sen ne? He he. Obi. Görüşürüz. Görüşürüz. Umarım bizi de kafet yaparsın. Kıyafet zaten ellerim sizin yüzünüzden ağrıyor. A, a, ge, e, nerede ha? Doğu tenis çıktın mı? E, e. Bak bak bak. Bir de hadi giyin. Yok ben giymeyeyim zaten. Ah, dışarı çıkayım ben. Kendine iyi bak. İyi bak. İyi bak, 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 iyi bak.
Tamam. Bay bay, sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Umarım yakındasın. Umarım ben de yakında insan olurum. İnşallah. İnşallah. Çok güzel ya. Uykum da geldi. Arabasıyla hmm. Aa, merhaba abi. Merhaba. Sen sen nereye gidiyorsun? Aslında sen nereye gidiyorsun? Ben gidiyorum sinemaya. Neden? Orada bir tane şarkımı yapacağım ya. Yeni öğrendim. Söyle. Ya aman tamam tamam. Şimdi insanlar duymasın. Sen neredeydin? Ben hastanedeydim. Neden? Sesim değişmişti. Nasıl? Ay böyle. Yok. Aa öyle değildi. Ha tamam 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 tamam. Onu annemle öğrendim. İyi kendine iyi bak. Bay bay. Sana da bay bay. Arkadaşlar bu videonun sonunda geldik. Sus kemiklerini kırarım.